Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir örgü modeli. Ben beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız sekiz ve katları, en sonda da üç ya da dört tane zincir fazla çekiyoruz arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört tane üç model için bir, iki, üç, dört tane de zincir fazla çekelim. yirmi dört yirmi sekiz tane zincir bizim için yeterli gelecektir. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz modelin kurulumu için sekiz ve katları, en sonda da dört tane zincir fazla çekersiniz arkadaşlar. En son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen dördüncü değil beşinci zincirime bir tane ikili trabzan, hemen yanına ikinci trabzan. Kenar zincirimle üç trabzan olarak sayıyorum. Bir tane zincir çektim, tığımı sardım. bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan, bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki trabzanı ortaya alıyorum arkadaşlar. Bakın, bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Toplamda beş kez aynı işlemi yapıyorum. üç, dört ve beş. İlk başlangıçta uzattığımız ilmeğimizle altı oldu. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim, tığımı sardım. bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime ikili trabzan, hemen yanına ikinci trabzan ve hemen yanına üçüncü trabzan. Bir tane zincir, tığımı sardım. Bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanı ortadan ortaya alıyorum. İlmeğimi arkadan ön tarafa geçirdim. Bir zincir çekip ilmeğimi aynı boyuta getiriyorum. Tekrar ikinci kez Tekrar üçüncü kez, tekrar dört, tekrar beş. beş tane ilmek topladık. Kenardaki ilmeğimle altı, hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir, tığımı sardım. Tekrar alt sıradan sayıyorum. bir, iki tane zincir, alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan, hemen yanına ikinci trabzan ve hemen diğer zincirime üçüncü trabzan. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumu sıra sonuna kadar devam edecek. Bir tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Bir, iki tane zincir alt sıradan atladım. Üçüncü zincirime bir tane ikili trabzan, bir tane zincir çektim. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Buradaki trabzanımı ortaya alıyorum. İlmeğimi arka yüzünden ön tarafa geçirip bir zincir çekip ilmeğimi aynı boyuta getiriyorum. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bunu toplamda beş kez tekrar ediyoruz. dört, beş. Baştaki ilmeğimle altı, hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Bakın bir, iki tane zincir, alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime ikili trabzan, hemen yanına ikinci trabzan ve en son zincirime de üçüncü trabzan. Başlangıç olarak üç trabzanla başladık. Bitişte de üç trabzanla sonlandırdık arkadaşlarım. Modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde tamamladık. Şimdi modelin ikinci sırasına hemen geçelim. Bir tane zincir çektim. Bakın birinci trabzanıma bir sık iğne, ikinci trabzanıma bir sık iğne, üçüncü trabzanıma bir tane sık iğne. Şimdi burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hatta beş tane çekelim. beş zincir çektim. Buradaki üç tane trabzanımın tepe noktalarına birer tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci sıramız bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Buradaki üç trabzanımın tepe noktalarına birer tane sık iğne yapıyorum. Modelin ikinci sıra kurulumu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bu en sondaki üç tane trabzanımın da aynı şekilde tepe noktalarına birer tane sık iğne çalıştık ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi üçüncü sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk sıraya geri dönüyoruz. Tek fark olarak yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlarım. Bunun için ne yapıyorum? üç tane zincir çektim. Bakın buradaki üç sık iğnemin birinci değil ikinciye. İkili trabzan, hemen yanına ikili trabzan. Kenar zincirimle üç tane oldu. Tığımı sardım. Buradaki beş zincir boşluğuma bir trabzan, zincir boşluğuma ikinci trabzan ve zincir boşluğuma üçüncü trabzan. Toplamda altı tane trabzan yapmış olduk. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki modeli şimdi buraya çalışıyoruz. Yani yerlerini değiştiriyorum. Tığımı sardım. Buradaki üç tane sık iğnemin ortasına, yani ikinci sık iğneme bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanımı ortaya alıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi aynı boyuta getiriyorum. Toplamda beş kez aynı işlemi yapıyorum. üç, dört ve beş. Kenardaki ilmeğimle altı. Hepsini bir kere de topladım ve bir tane zincir çektim. Şimdi tığımı sardım arkadaşlar. Bakın buradaki beş zincir boşluğuma da üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bakın üç tane ikili trabzan, yerlerini değiştirdik. Bir tane zincir, buradaki ikinci sık iğnemin üzerine ikili trabzan, bir tane zincir, ilmeğimi hafif uzatıyorum. Trabzanın ortasına alıyorum ilmeklerimi, bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Toplamda beş kez aynı işlemi yapıyorum. dört ve beş. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Tığımı sardım. Şimdi buradaki beş zincir boşluğuma da üç tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. üç. Buradaki üç trabzanımı da sık iğnelerin üzerine tepe noktalarına yapıyorum. Başlangıç olarak altı trabzanla başladık. Bitişte de altı trabzanla tamamladık. Bakın sizler de fark ettiniz. Yerlerini değiştirdiğimiz için ilk modelimiz bir, iki, üç tane yerlerini değiştirdik. iki tane modelimize düştü. Şimdi ikinci, pardon bir, iki, üç, dördüncü sırada ne yapıyorum? Dördüncü sırada ilk sırada yaptığım, ikinci sırada yaptığım işlemi tekrar ediyorum. Bakın burada altı tane trabzanım var. Hepsinin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar.
Aslında ikinci sıradaki işlemimiz hep aynı. Bakın burada da üç sık iğne, daha sonra beş zincirdi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen buradaki üç trabzanımın tepe noktasına üç tane sık iğne, yani birer tane tepe noktalarına. beş tane zincir. Burada altı tane trabzanım var. Üzerlerine birer tane sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde modelin dördüncü sıra kurulumu tamamlandı. Aslında modelimiz tam anlamıyla şu an kurulumu bitti arkadaşlar. Şimdi bu dördüncü sırayı tamamladıktan sonra beşinci sırada ne yapıyoruz? İlk sıraya geri dönüyoruz. Yani her dört sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Şimdi üç tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci değil ikinci sık iğnemin üzerine bir trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, kenar zincirimle üç tane. Bakın buradaki ilk sırayı tekrar ettim. Şimdi burada ne yapıyorum? Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki üç tane trabzanımın birincisinin tepe nok-, pardon ikincisinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan, bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde beş tane ilmek uzatıyoruz. bir, dört, bir tane daha yapalım. beş. beş tane ilmek uzattım. Kenardaki ilmeğimle altı. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Bakın şuradaki işlemin aynısını tekrar ettim. Şimdi tığımı sarıyorum. Buradaki beş zincir boşluğuma da arkadaşlarım üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir, bir ikinci sık iğnemin üzerine bir trabzan, bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar ilmek topluyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Kenardaki ilmeğimle altı. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Tığımı sardım. beş zincir boşluğuma da tekrar üç tane ikili trabzan. Bir zincir, bakın bir, ikinci sık iğnemin üzerine ikili trabzan, bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. beş kez ilmek, ilmek topluyorum, pardon. iki, üç, dört ve beş. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneme bir trabzan.
İkinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bakın beşinci sıramızda ilk sıramızı tekrar ettik. Modelimiz bakın bu şekilde oluşmaya devam edecek. Birinci modelimiz bir, iki, üç tane. Yerlerini değiştirdiğimiz için modelimiz bir, iki tane. dört sıradan sonra modeli tekrar ettik. Bakın bir, iki, üç tane. Yani birinci sırayı tekrar ettik. Her dört sırada bir model kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Yeni başlayan arkadaşlarım modeli dört sıra takip ediyorsunuz. Daha sonra her dört sırada bir aynı çalışmayı yapıyorsunuz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, sevimli, kolay bir model, gösterişli bir model. Ben tek renk olarak çalıştım. Sizler her iki renk, iki sırada bir renk de değiştirebilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.